Cadı Kazanı'ndan herkese merhaba. Bu akşam sizlere çok bomba bir yağdan bahsedeceğim. Bu yağın adı deve kuşu yağı arkadaşlar. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Deve kuşu yağı nedir? Bu deve, deve kuşu yağı hemen bahsedeceğim. Ee, donduğunda içine katılaşıyor, takdir edersiniz ki, ama içeride biraz sıcak ortamda kaldığı zaman sıvılaşıyor. Eğer katı formda olursa, içindeki donmuş olursa bir kulak çubuğuyla hemen içinden alıp cildinize uygulayabileceksiniz. Deve kuşu yağının en güzel taraflarını hemen size söyleyeceğim arkadaşlar. Deve kuşu yağı, sedef hastalığı, roza hastalığı, vitiligo, e, gebelik lekeleri, melazmalar, özellikle bunlarda çok çok büyük etkiye sahip bir yağ. Bu yağ çok fazla bilinen bir yağ değil. İlaç sanayinde kullanılıyor. Ee, özellikle çok ünlü markaların böyle e, rağbet gösterdiği yağlardan bir tanesi. Ürünlerin içine kattıkları yağlardan bir tanesi. E, dünyanın öbür ucunda olan bir arkadaşımla görüştüm yaklaşık iki hafta önce. E, onun kullandığı bir yağ ve ben onda gerçekten e, görüntülü görüştüm. Onun yüzündeki e, o parlaklığı, canlılığı zaten hemen fark ettim. E, aktarlarda falan bulamadım. Ben bunu bir internete satış sitesinden aldım. Geldiğinden beridir kullanıyorum. Fakat daha ilk bir iki kullanmada benim de yüzümde böyle işte zaman zaman kızarmalar, pürüzler, ne bileyim gözenek sorunları falan olur. Ee, sürdüğüm an ertesi gün dışarıya çıktım ve komşum bana yüzüne ne yaptın diye sordu. Yani direkt bu kadar etkili arkadaşlar. Çok ciddi anlamda söylüyorum, bunu mutlaka kullanın. Çok acayip bir canlılık veriyor. Ee, çok acayip bir güzellik veriyor. Çünkü neden bunu veriyor? Öyle çok şeye faydası var ki arkadaşlar. Yok yok derler ya. Evet, bu yağda yok yok. Yani tansiyon hastasından baş ağrısına kadar. E, artrit ve benzeri rahatsızlıkları olanların o kas eklem ağrılarında masaj yapılarak uygulanabiliyor. Özellikle sporcuların yaralanmalarında e, oluşan o kas ağrılarında birebir. Yani daha ben size sayacağım şöyle kısaca. İçinde omega üç, altı, yedi, dokuz yağ asitleri var ve bu asitler cilt e, hücre onarımında rol oynayan asitler. Dolayısıyla emilimi de partikülleri küçük olduğu için çok hızlı ve derinin en alt katmanına kadar hızlı bir şekilde emiliyor ve hücre yenileyici özelliği var. Tam bir anti-aging, yaşlanma karşıtı aynı zamanda. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir yağ arkadaşlar bu. En güzel özelliği de alerjik reaksiyon göstermemesi ve yan etkisinin olmaması. Yani bunları e, hazırlayan laboratuvarlar zaten bunların içindeki kötü bakterileri e, yok ederek hazırladıkları için bunu yutsanız bile yan etkisi yok arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu.
Ee, daha da yani o kadar çok şeye faydası var ki güneş yanığından tutun işte ne bileyim e, su toplamasına kadar, e, deri kesiklerinden bu deri yaralanmalarına, işte kas ağrılarına, derideki çatlaklara, selülite, yara izlerine, selülit için çok gözle görülür de bir etkisi var. Banyolardan, duşlardan sonra masaj yaparak bunu selülit bölgelerinize uyguladığınızda gözle görülür fark elde edeceksiniz. Bunu da unutmayın. U V ışınlarına, güneş ışınlarına karşı koruyor. Güneş koruyuculuğu var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani yok yok dediğimiz yağlardan bir tanesi. Sizler de bunu e, fiyat olarak da zaten hemen şöyle söyleyeyim. yirmi millik bir şişe arkadaşlar, gösteriyorum. yirmi millik bir şişe ama e, çok sürmediğiniz için çok uzun süre gidecek bir şişedir bu. Fiyatı da e, yanlış hatırlamıyorsam kırk iki, kırk iki ya da kırk üç liraya falan aldım. E, internet satış sitesinden. Türk, e, Türkiye'ye ait bir internet satış sitesi, yani yurt dışına ait değil. E, bulunabiliyor da, getirtirebiliyorsunuz da. E, hatta şöyle görebilirsiniz de belki, yakın tutayım. Şurada destek diye yazıyor. Markası bu. E, markalara dair çok takılmıyorum ama dediğim gibi bunu mutlaka kullanın arkadaşlar. Bomba bir şey çünkü. Ben <laughs> aldım, kullandım, kendimde gördüm. Ee, bir Rozalı'da deniyoruz. Çok rahatlaması var. O bin bin beş yüz liralık kremlerinden vazgeçebileceğini söylüyor. Ee, onda fayda göstermeye başladı yani gerçekten. O yanmalar, o derideki işte aşırı kızarmalarda falan bir sakinleşme, bir rahatlama söz konusu olmaya başladı. Size bundan bahsetmek istedim. Lütfen alın, kullanın. Memnun kalmayacak bir şey olacağını ben düşünmüyorum. Hepinize şifa diliyorum arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Lütfen sizler de videoları paylaşın. Başka insanlara da şifa olsun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Başka bomba videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.